Artık şampiyonluğa ramak kaldı ve Trabzon halkı şimdiden düğünü yaşıyor.
Öyle. Yapacak bir şey yok. Şampiyon bu sene Trabzonspor. 24 Şubat bugün doğum günümdü. Trabzon'un kurtuluşu olduğu için.
Statta da oynayacak mıyız böyle?
Yakacağız abi. Şansı yok. O kadar.
Size soralım.
Abi şampiyonluğu kutluyoruz abi. Yani şampiyonlar dolu yürüyoruz, ilerliyoruz. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Tamam, sıkıntı yok abi. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Yani Trabzon taraftarı herkes onu bekliyor zaten şu an. Şampiyonluğu bekliyor. Şu an kutlamalar yapılacak zaten. Herkes böyle yani. Daha ne söyleyeyim? Şampiyonuz Allah'ın izniyle bu sene. Bu sene, o sene, bu sene diyorum ben. Şampiyonuz abi.
Oyna bir yandan da oyna bakalım. Görüyorsunuz, Trabzon halkı oynamayı çok seviyor ve şimdiden şampiyonluğu kutluyor.
Aynen evet abi. Şu andan başladık kutlamaya. Şimdiden başladık şampiyonluğumuzu kutlamaya.
Ne mutlu bize.
Yarın çok büyük bir gün. Kazanacağımız umuduyla eğleniyoruz.
Artık o sene bu sene demeyeceğiz. Her sene şampiyonuz o zaman.
Elbette. Her sene şampiyonuz. Şampiyonluğa koşuyoruz.
Teşekkür ederiz. Burada
Bu sene Trabzon abi. Bu sene Trabzon, bu sene her türlü olacak.
Evet, dün gece geldim. Maç için geldim.
Almanya'dan Trabzon nasıl görünüyor?
Uçakla geldik. Uçakla geldik. Atladık geldik. İnşallah yarın 3 puan alıp geri döneceğim.
Trabzonlu musunuz?
Trabzonluyum tabii, evet. Akçaabat.
Çok hasretle artık beklediniz. O gün geliyor, Trabzon şampiyon artık.
Ya şimdi büyük konuşmayalım. Bunlara belli olmuyor. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'na belli olmuyor. Hakemlere belli olmuyor ama büyük ihtimal inşallah hasret sona erecek. Ben de daha hiç görmedim. İnşallah bu sene hasret biter. İstanbul saltanatını da yıkarız. İnşallah.
Allah izin verirse hayırlısıyla bizim olur. Beklediğimiz 2-0. Allah nasip ederse bu sene şampiyonuz. Allah'ın izniyle önümüze daha kimse geçemez.
Ben şuraya geçeyim de şimdiden
Puanı bekliyoruz.
Abi vallahi en az ben 3-4 gol bekliyorum. Yalan yok. Ben vallahi 21 yaşındayım, hiç şampiyonluk görmedim. Allah nasip olsa bu sene görelim artık şampiyonluğu yani. Bunun böyle olmaz. Bizim şampiyon olmamız lazım ve 4-5 senede lige ambargo koymamız lazım. Çünkü bunlar bize iyicene alay etmeye başladılar. Bizim şampiyon olmamız lazım ki bu İstanbul'dakileri susturalım, değil mi abi?
Kadırga, kadırga.
Haberleri bile sildik vallahi.
Kadırga.
Yine çıkartacağız.
Ben 2011 yılında 14 yaşındaydım. 2011 yılında Kayserispor'la 3-3 berabere kaldık. 2011 yılında o maç bende travma yarattı. O maçı unutamıyorum. Bu sene başkanımız özellikle sabır istedi. Seçimi 2018'de kazandığı zaman çok sabır istedi. Bana 3 sene verin dedi. Bu 3 seneyi de doldurduk. Bundan sonra da bir ambargo koyacağımızı düşünüyorum lige. İstanbul saltanatını yıkacağımızı düşünüyorum. Bu sene bu işin bittiğini düşünüyorum özellikle. Bundan sonraki senelerde de şampiyonluğun en büyük favorisi Trabzonspor.